Güzel oldu vallahi.
Hadi buradan
Hadi
Oh be.
diğer habere geçelim.
gidelim.
Emre Altuğ'a geçelim.
Ay.
Emre Altuğ hani şu erkeklerin oje sürmesi, etek giymesi falan üzerine çok manidar bir cümle kurmuş. Şimdi bir magazinci olarak açıkçası merak ettik. Oje süren ne erkekler var da neler yapıyorlar, neler yaşıyorlar demiş. Ne demek istedi? Kimi kastetti acaba? İzleyelim.
55 yaşındaki Emre Altuğ Etiler'de tarzıyla dikkat çekti.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Güzel sahnedeydik. Aynı zamanda bir gün çocuklarla da tatil yaptım.
Şalvar açıklaması geldi.
Geçenlerde bir kıyafet giydim ben. Onu etek zannetmişler. Halbuki o çok bol bir şalvardı. Tek şeyi altta büzülmeyen bir şal vardı. Dolayısıyla öyle gitarla falan çekmiştik. Bir fotoğraf çekimi için. Ya bence isteyen herkes istediğini giyebilir. Ne önemi var Allah aşkına yani. Her isteyen her kıyafeti giyebilir özgürlüğüne ve hoşgörüsüne sahip olmalıyız.
Abi oje sürüyor, oje süren.
Oje süren erkek erkek değildir mi diyeceğiz yani? Ya benim tanıdığım ne rockçılar var. <laughs> Oje süren. Hani <laughs> söylemeyeyim neler yaşadı. Bahsettiğim Türkiye'den değil. Türkiye'den bahsetmiyorum. Dünya çapındaki müzisyenlerden bahsediyorum. Hiçbirinin erkekliği sorgulanmaz eminim yani.
Yani Emre Altuğ
Şimdi ne diyor? O ne oje sürenler var, neler neler yapıyorlar. Yani siz oje sürdüğüne bakmayın. Feci çapkın.
Hı.
Karda yürüyüp izini belli etmiyor.
izini belli etmiyorlar. Ama sonra böyle şey böyle bir çeviriyor sanki, orada bir çevir kazı kafası oluyor.
Evet.
Sonra diyor ki Türkiye'den değil de hani falan
Çünkü arkadaşımız neden hemen isim isteyecek orada.
isim isteyecek çünkü.
Ha.
Evet.
Buket neyi kastediyor sence? Yani hani orada oje süren, hani orada o derken.
Şimdi ya ben öyle insanlar tanıyorum ki hani hiç hani siz başka türlü görüyorsunuz, bakıyorsunuz ama yani oje sürmekle kimse dişileşmez ya da başka bir
Hı.
Aynen öyle.
noktaya gelmez.
Ya da tam tersiyle değil mi?
Aynen.
Değişmez demek istiyor yani öyle değil bu demek istiyor.
Tabii.
Çok kibar, çok tatlı bir şekilde söylüyor.
Aslında doğru bir şey söylüyor.
Evet tabii yani ben de biliyorum diyor ama
Yani biliyoruz biz de bir takım mevzuları.
Elbette.
spekülasyon da olmasın diye Türkiye'de yurt dışından da demek istemiş.
Tabii tabii. Normalde Emre Altuğ bu kadarını bile konuşmaz ki herhalde Umut ağzından kaçırmasını sağladı.
Hayatta, hayatta.
<laughs> Israrlı soruları sonucu.
Çok şeker ya.
Tabii ki küpe takması, saçını boyatması Oje sürmesi ya da sahne performansında etek giymesi
Ya bu bir şov yani. Bu iş bir
Evet, evet, evet.
onun daha feminen olduğunu göstermez.
şov işi yani bu.
Asla göstermez.
Asla.
Biz de
Kaldı ki böyle bu şekilde yani medya değeri farklı oluyor. Daha konuşuluyor, daha dikkat çekiyor.
daha dikkat çekiyor. Evet.
Tabii bunların hep sebebi iş yani.
Tabii ki.
Tabii ki dikkat çekmek ya da vermek istediğiniz mesajı böyle daha ters köşe vermiş oluyorsunuz. Daha çok konuşuluyorsunuz.
Evet ya ben buna katılıyorum aslında. Hani bu tarz kıyafet, dış görünüş, değişiklik, hani imaj farklılığı, işte sahne kıyafetlerinin değişik olması falan herkesin aynı olmasından çok daha iyi geliyor bana.
Hı. Tabii ki.
Değişik bir şeyler o zaman daha şeyimiz de genişliyor. Yani kendi bakış açımızı da genişletmiş oluyoruz.
Evet. Ya da artık herkes ve her şey.
Yani klişeleşmişlikten çıkıyor aslında, güzel bir şey.
Heh, aynen. Dönüp şöyle bakıyorsun. Aa, bu da böyle bir şey yapmış diyorsun. Tabii onun da bir ölçüsü var. Çok da cılkını çıkarmamak lazım da.
Var tabii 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 canım. Dünyada öyle yani, bir tek bizde değil yani.
Evet.
Evet, yani sahne sanatları olduğu zaman görsel, işin içinde her türlü şov, her şey bence çok güzel gider, karşılığı da vardır.
Evet.
O zaman devam edelim mi? Şimdi sıradaki haberimiz İlayda Alişan'la sevgilisi Oğulcan Engin bir açıklama yapmış Oğulcan Engin. Onları bir görüntülemişler, çok güzel romantik hallerini görüntülemişler. Ama Oğulcan'ın <laughs> annesi Seda Sayan'la ilgili bir açıklaması var. Ben oraya takıldım.
Evet, evet. Aynen.
Bir bakalım, bakalım.
İzleyelim.
Aşk itirafları havada uçuştu. İlayda Alişan ve Oğulcan Engin'in Bebek'te romantik anları ve özel itirafları geliyor.
Duygusal anlamda nasıl bakıyorsunuz? Onu sormaya çalışırım.
Güzel bak, güzel bak, güzel bakıyoruz birbirimize. Ay soruyu anlamadım ya.
Oğulcan Bey hiç böyle yakalamadık biz. Romantik midir kendisi?
Sana soruyorlar, bana sormuyorlar.
Romantik romantik.
Demet Akalın'ın "Sevgilimi koluma takarım, Bebek'te 3-5 tur atarım" şarkısı gerçek oldu. İlayda Alişan, sevgilisi Oğulcan Engin'le Bebek'te kahve keyfinde görüntülendi.
Para çekeceğim, geri döneceğim yanına.
Biz gidiyorsunuz zannettik. Para çekeceğinizi düşünmedik.
Yok hayır. Hayır, para çekeceğim, yanına gideceğim.
Bir para makinesinden para çeken İlayda Alişan, az ileride kendisini bekleyen sevgilisi Oğulcan Engin'in yanına gitti.
Ben detay vermeye geldim. İlayda Hanım konuşacak. Geldik, pazartesi günü burada olmazsınız dedik ama.
Evet, hatta konuşup yok pazartesi günü olmazlar dedim ben ama. <laughs>
Gerçi iyi idare ettik de bankamatiğe gidince yakalandık.
Evet ya, yakalandım.
Yakalandık. Evet. Motorda mı? Ha, motor.
<laughs> Ben sana dedim şuraya şuraya park edelim dedim sana.
Gördün mü? Bize nazar değdi. Ben yakalandım. Ben yakalandım. Aşkım özür dilerim, ben yakalanmışım.
İlayda Alişan yoğun bir şekilde dizi çekiyor. Sevgilisi Oğulcan Engin hiç şikayetçi değilmiş.
Hiç şikayetçi değilim. Çünkü İlayda onun dengesini çok iyi ayarlıyor. Ben de ona yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunu problem etmiyorum.
Evet, evet.
Öyle geçiyor, güzel geçiyor.
Set ziyaretleri oluyor mu Oğulcan Bey?
Bir kere gittim.
Geldi. İki kere.
Yok, iki kere gittim pardon.
İki kere geldi.
Evet, iki kere.
Evet.
Beykoz Kundura'ya taşındılar. Benim işime geldi.
<laughs> Yakın diye gittiniz.
Yakın. Evet, yok.
Tabii tabii.
Bir uzağa da gittim bir kere.
<laughs> Yönetmen koltuğuna oturdu.
Ama gidiyorum. Evet, sağ olsunlar.
<laughs>
Çok iyi ağırladılar beni orada.
Oyuncu bir kız arkadaşı olması bir bireyin avantajları ve dezavantajları nelerdir? Yani sizin için.
Vallahi öyle bakmıyorum ben ya. Benim için bir problem yok yani. <laughs> Yani öyle bakmıyorum hani oyuncu, avukat, ıvır zıvır hani öyle bir.
Aşk itirafları havada uçuştu.
Duygusal anlamda nasıl bakıyorsunuz? Onu sormaya çalışırım. Çok da sıkıştırmadan yapmaya çalışıyorum.
Güzel bak, güzel bak, güzel bakıyoruz birbirimize. Ay soruyu anlamadım ya.
Oğulcan Bey hiç böyle yakalamadık biz. Romantik midir kendisi?
Sana soruyorlar, bana sormuyorlar.
Romantik romantik. Yer yer romantik. <laughs>
Öv beni.
Tamam, teşekkür ederiz. Olur mu? Yeter, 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 yeter.
Yaz için yok tamam.
Hande Yener 20 yıl önce Acı Veriyor isimli bir şarkı seslendirmişti. Aynı şarkıyı Oğulcan Engin'in annesi Seda Sayan da okudu. Engin şarkıyı beğenmiş ancak bir tavsiyesi var.
Bakalım.
Seda Hanım'ın yeni parçasını dinlediniz mi?
Çok güzel.
Çok güzel.
Ya, keşke Hande ablayla beraber düet yapsalardı.
Acı veriyor.
Çok güzel ama. Bayıldım. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Gel.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Evet, soralım Buket, kulağına nasıl geliyor?
Evet.
Bu çok klasik hit bir şarkı artık. Hande Yener'in Acı Veriyor şarkısını ve Seda Sayan kendince 20 yıl sonra yorumladı. Nasıl geldi kulağına?
Ben beğendim.
Evet.
Seda'nın yorumunu çok beğeniyorum zaten.
Bambaşka bir yorumu var.
Çok güzel olmuş.
Yani o pop şarkısını damardan beğendim.
Siz de beğendiniz mi?
Ben baştan sona bir iki kere falan dinledim.
Benim de hoşuma gitti.
Zaten Seda Sayan'ın yorumuyla Hande Yener'in yorumunu kıyaslamamak gerekiyor.
Tabii.
Ha tabii çok farklı
Ama ister istemez
İkisinin
ikisi. İkisi de
kıyaslıyoruz.
tabii ister istemez evet kıyaslıyoruz.
çok farklı. Biri pop, diğeri daha Alaturka ama çok çok
Seda Sayan,
Güzel söylüyor.
keyifli okumuş yani.
evet. Seda Sayan'ın kelimeleri, duyguyu anlatış şekli çok böyle bastıra bastıra çok karşı tarafa böyle tokat etkisi yaratıyor.
Sırıyor böyle.
Ya bir de nasıl bir şey var biliyor musun?
Kendi şahsına münhasır okumuş.
Bence lafın sözünü kestim, kusura bakma.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bu hani her şeyde de olduğu gibi yaş aldıkça okuduğumuz, sahnede canlandırdığımız, televizyonda canlandırdığımız birçok şeyi daha çok hissederek, daha çok tecrübe etmiş olduğumuz
Hı.
Hı.
hikayeler üzerine daha çok yorumluyoruz.
Hı. Tabii.
Yorumlarken de tüm bunları daha çok karşımızdakine geçiriyoruz galiba.
Tabii, kesinlikle.
Dolayısıyla onun da etkisi vardır. Yani 20 sene önceki işte Hande'nin okuduğu daha gençken daha çok da güzel bir yorum.
Evet, evet, evet. Evet.
O da çok güzel bir yorum.
Evet.
Çok.
Ama burada da Seda'nın daha böyle farklı bir, evet çok içli.
Daha içli değil mi? Daha duygu duygu.
Evet, onu da hoşuma gitti yani. Çok hoşuma gitti.
Evet, evet. Çok Seda Sayan çok akıllıca bir şey yapıyor son yıllarda.
Seda'nın sesini beğeniyorum.
Yeni bir şarkı bulup alıp Seslendirmek yerine, çünkü yeni bir şarkının tutması artık çok zor.
Çok zor.
Tutmuş şarkıları buluyor, cover yapıyor, kendince yorumluyor ve hep tutuyor.
Cover yap. Bence ben eski şarkıları çok daha fazla seviyorum.
Kesinlikle.
Yeni hallerini de çok seviyorum. Başka bir şarkıymış gibi dinliyorum.
Evet.
Ve o yorumu da seviyorum, öbür yorumu da seviyorum.
Biz aynen.
Yani birçok şarkı var böyle 2-3 tane yorumu, farklı yorumu bende kayıtlı olan ya.
Kesinlikle.
Çok çok seviyorum.
Aynen öyle. Biz kendisine sormuştuk Seda Sayan'a. Hayatım dedi, Amerika'yı yeniden keşfetmeye ne gerek var dedi.
Ne güzel söylemiş.
Ha bu arada önüne çok güzel sıfırdan tutabilecek bir şarkı gelirse
Ha, o ayrı bir şey. Tabii.
Onu da değerlendir.
tamam, onu da
Onu da değerlendir.
O ayrı bir şey.
değerlendiririz ama bu çok akıllıca bir yöntem.
Evet, evet.
Harika hem de. Herkesin hem ezberlemiş olduğu şarkılar, sözlerini.
Yeniden tabii.
Çünkü bir şarkıyı dinlerken siz de öyle değil misiniz yani?
Hı.
Evet.
Eşlik etmek isteriz.
Aynen öyle.
Tabii tabii.
Aynen öyle.
Arabanın içinde bir yerde ya da bir evet gittiğimiz yerler ya da kulaklıkla.
Bir de hayallere dalacaksın, geleceksin. Ah işte astral seyahat böyle oluyor. Şarkı çalıyor, 1000 tane yere gidiyorsun, şarkı bitiyor, geri dönüyorsun.
Evet. Gidiyorsun, geri dönüyorsun. Evet.
Aynen öyle.
Evet.
Güzel olmuş bence.
Şimdi Hande Yener'in sesinden de dinleyebilir miyiz arkadaşlar?
Çok güzel olmuş.
İster istemez bir karşılaştırma oluyor. Hande Yener'i dinlediğimiz vakit hepimizin yaşı başkaydı.
Evet.
Hayat deneyimleri başkaydı.
Tabii. Tabii. 20'li yaşlardık yani.
O zaman vur patlasın, çal oynasın, coşuyorduk. Seda Sayan'ı dinlerken hafif dertli, hüzünlü, ay neler yaşamışım da atlatmışım kafasına geliyorsun.
Dinliyorduk, geçiyordu. Şimdi evet. Evet. Aynen, aynen.
Bak aynı şarkı iki farklı yere götürmüş getirmiş. Hande Yener hazırsa bir de Hande Yener'den dinleyip sonra devam edelim sonraki habere.
Hande Yener'in de gerçekten
O da bir dertli söylemiş.
Ne kadar güzel bir sesi var.
yani şey gibi yorumladım. Ya, Seda Sayan'ın yorumunu dinlerken mesela çay içerken dinlersiniz. Hande Yener'in yorumunu dinlerken kahve içerken. Yani böyle sanki duygu geçişi.
Bence Seda Sayan da çay içilmez.
İşte ben onu çay dedim yani. Canlı yayında olduğumuz için çay dedim.
Yani sağlığa zararlıdır.
Birinde çayla, diğerinde kahve içerek.
O <laughs> su için efendim. Su için.
Yani ortaya da bir su koyarsınız. İşte çay, kahve. İkisi de muhteşem yorum. Hande Yener'in yorumu da çok iyi. Seda Sayan da kendi yaşanmışlıklarının harmanıyla böyle yoğurmuş, yorumlamış.
Tabii.
Evet, evet.
İkisi de çok güzel,
Evet.
Evet.
çok güzel.